Arnavutluk'ta yani Arnavutluk Arnavutlarda ne Hristiyanı ne ne Müslümanı şey yapmamıştır. Nasıl diyorlar ona? Genosid İngilizcesi.
Soykırım.
Soykırım hiçbir vakit tarihte yoktur.
Kosova'nın en güzel şehri bence Osmanlı şehri Prizren'den herkese selamlar. Şimdi ben bugün çarşıda birisiyle görüştüm Prizren'in çarşısında. Arnavut bir esnafı ve şakır şakır Türkçe konuşuyordu. Arnavutluğun tarihini, özellikle Osmanlı tarihini ve değişik şeylerden bahsetti. Bu arkadaşınızı mutlaka dinleyin derim size. Şimdi onu açıyorum size. Çok güzel bir sohbet olacak gibime geliyor. Adın neydi bu arada?
Muhammed abi.
Muhammed. Peki. Arnavut kökenlisin değil mi sen?
Tabi burası hepsi Arnavut. Yani Üsküp olsun, e, yarısı Yunanistan, Makedonya, hepsi birdik. Ama sonradan maalesef bizi böldüler Arnavut olarak. Çünkü tek millet, e, İslam'ı kabul eden millet Avrupa'da biziz. O yüzden Abdülhamit sonrasında burası parçalandı.
Evet, maalesef Balkan Savaşları falan.
Maalesef çünkü Arnavutlar en fazla şey. Çünkü Slavlar Rus köpekleri geldi, burasını karıştırdı. Çünkü e, Arnavutluk'ta yani Arnavutluk Arnavutlarda ne Hristiyanı ne ne Müslümanı şey yapmamıştır. Nasıl diyorlar ona? Genosid İngilizcesi.
Soykırım.
Soykırım hiçbir vakit tarihte yoktur. Biz Arnavutlar temiziz. Yani savaşırsak askerle savaşırız.
Zaten bu milliyetçilik biraz Osmanlı'yı parçaladı. Hani şey, e, ilk zaten ayaklanmak isteyenler de Sırplar bildiğim kadarıyla.
Zaten
İlk bağımsız devlet olan da Yunanistan.
evet. İşte Yunanistan'ın hepsi eskiden Arnavuttu ama sonra işte dinden ötürü başka bir şeyler oldu. Çoğu göç etti Anadolu'ya. Müslüman Arnavutlar Anadolu'ya Türk olarak yazdırıldı. Anadolu'ya gönderildi. Normalde hepsi Arnavut ama sadece Müslüman oldukları için o zaman Türk yazmışlar. Çünkü Arnavutların zihniyetinde o bayrak İslam bayrağı. Yani ırkçılık için gitmemiş, Türklük için gitmemişler Çanakkale'ye.
Evet.
En son savaşta çok şehidimiz var. Niye İslam bayrağı için? Arnavutlar satmamış. En son ayrılan Osmanlı'dan Arnavutlardır. Onu da mecburi olarak maalesef.
Peki Kosova ile ilgili bana göstermek istediğin bir şey var mı? Hazır da böyle elinde malzemelerin de var.
Kosova şimdi ne istersen bu çifteliğe Kosova yani dediğim e, başka bir ülke değil, Arnavutluk aslında.
<laughs> Gösterebilirsin.
Kosova sonradan oluşmuş bir ad.
Evet.
Normalde eski adımız Dardanya. King of.
Peki ben bir şey soracağım sana.
Evet.
Yani her an Kosova ile Arnavutluk birleşse bir sorun olmaz değil mi? Birleşebilir de yani.
İşte Av- Avrupa istemiyor onu.
Avrupa istemiyor onu değil mi?
<laughs> Biz biz zaten biriz. Tarihimiz bir.
Değil mi? Yani her yerde
Dilimiz aynı. Kosovaca diye bir dil yok. Mehmet Akif'in dediği gibi ben ki Arnavut'um diyor İpek köyünden. Mesela Kosovalı demiyor.
aynen.
Arnavut'um diyor. İşte o yüzden bizde ayrımcılık yok ama diğerleri yapıyor. Makedon, Makedonya'da Makedon değil ki. Onlar Arnavut asıllı. Maalesef politikalar derken bizi böldüler.
Makedonya'da da çok Arnavut kökenli e, e, insanlar gördüm. Arnavut köylerini gezdim ben mesela orada.
Zaten yerlisi orası Arnavut.
Bu arada Kosova Ulusal Kurtuluş Ordusu değil mi bu?
Bunlar Kosova, Kosova Kurtuluş Ordusu. Kurtlar Vadisi'nin ilk bölümde Polat Alemdar da takıyor bunu.
Evet.
Sırplara karşı savaştığımız savaş. Adem Yaşari başkomutanımız.
Evet.
Bayrampaşa'da da adı var.
Orada Üsküp Camii'de var Arnavutlar, hepsi onlar.
Adem Yaşar'ı önemli bir karakter tabii.
Adem Yaşar'ı Ali Zabegoviç gibi aynı değerde bizde, bizim gözümüzde yani.
Evet.
Ali Zabegoviç neyse Bosna'da, burada Adem Yaşar'ıydı. Bütün ailesi şehit düştü. Oruç tutarken üç gün savaştılar. Dedi ben Allah'la bozulmayacağım. Gavurlar Ramazan'da geldiği için ben savaşacağım ama orucumu bozmayacağım. Öyle bir hem e, nasıl diyor vatan sevgisi hem din sevgisi. İkisi, ikisiyle beraber biz Kosova'yı bağımsız yaptık.
Peki
Normalde onlara yardım eden Rusya. Rusya zaten Sırbistan'ın kardeşi, oradan köpekler gelmiş. Yani Rusya olmasa burası zaten onlar hiçbir şey yapamaz. Çünkü Sırbistan'ın yarısı da Arnavut. Sancak, siz Alsancak diyorsunuz. Sancak bölgesi tarihsel olarak hepsi Arnavut.
Sancak dediğim Novi Pazar mı?
Sancak. Novi Pazar bizim Sancak diyoruz o bölgeye. Mola Kuçe, yani kırmızı elma mı nasıl diyorsunuz siz? O, o kızıl elma.
Kızıl Elma mı?
Oraya kadar bizim e, topraklarımız Arnavutların.
Evet.
Ama zorla Boşnak yazdırdılar. Dilini unutturdular Arnavutçayı. Yani maalesef biz burada yani çok eziyet çektik ama elhamdülillah yine döndük. Çünkü inat var biliyorsunuz, Arnavut inadı bilinir. Biz de satmayız yani, devleti satmayız.
Anladım.
İnsanlara besa bes. Benim bir hocam vardı, ben Konya'da lise okudum. O dedi ki sizde besa var. Mesela besa ne demek? Söz senettir Arnavut'ta. Yemen'e giden çoğu şey düşen türküsü var, orası Arnavut. Çünkü Arnavut gidiyorum derse gider. Yani dönüşü olmaz.
Evet.
Dokunmasam diyorsa dokunmaz. Yani bizde öyleydi. Tarihsel olarak diyorum. Çünkü şimdi yeni nesil başka bir şey oldu ama elhamdülillah yine kaybetmedik o değerimizi. Ama işte geliyorlar buraya, maalesef Türkiye'den geliyor Türk buraları, öyle bir şey yok. Biz Arnavutuz ama Müslümanız elhamdülillah, o başka bir şey.
Evet.
Biz ümmetiz. Yani yeni Türkiye zaten Türkiye'nin yüzde ellisi başka yerlerden gelme. Arnavut olsun, Çerkezi olsun, Boşnak olsun, onlar Türk değil. Ama İslam için o zaman gitmişler. Ama işte ırkçılık yapıyorlar, ben Türk'üm, ben Arnavut'um, öyle bir şey yok.
Evet. Yok, haklısın dediklerinde. Mesela Makedonya'da çok ben Türkçe konuşunca Türk köyleri zannettim mahalleler ama Arnavutlarmış aslında.
Bizim de niye kalmış o da, onu da söyleyeyim.
Söyle söyle.
Yani Türk olduğunu sanmayın ama sonra küçük devlet olduğu için işte Türk'üm falan diyebilir ama onun amacı gavurun dilini konuşmayalım diye Türkçe, Müslüman dili konuşalım.
<laughs> Evet. Evet.
Onun için başlamış o adet, sonra olmuş. Konuşa konuşa öyle. Çünkü Arnavutça'ya izin vermiyordu. Sırbistan, Makedon, Yunan hepsi.
Evet.
Onun için kaybetmeyelim diye en azından Müslüman dili konuşmuşlar. Sonra işte adet olmuş. Normalde hepsi Arnavut.
Manastır ilk alfabemizin bizim otuz altı altı tane harf var. Oradan çıkmış mesela.
Manastır. Bitola'dan.
Manastır çok önemli. Bizim bizim en önemli yerlerden bir tanesi. Üsküp ilk başkenti Büyük Arnavutluğundur.
Evet.
İkinci başkenti Prizren'dir. Yani Kosovalı, Makedon, e, e, Karadağlı falan yok. Hepsi Arnavut. Ama çok e, fazla konuşmamız lazım. Tarihler var ama zamanımız yok maalesef. Yani bunun için e, nasıl diyeyim, ar- arşivler açılması lazım İstanbul'da.
Evet.
Daha fazla Arnavutlar için bilgi edinirseniz zaten anlayacaksınız ne kadar büyük bir e, cefa çekmiş, her şey yapmış. Yani Arnavutlar dönmemiş. E, Roma zamanından da çoğu e, yani ilk nasıl diyorlar ona mesela padişah değil de Roma'da işte imparator Arnavut kökeni de çok var orada mesela. Çünkü biz Arnavutları bizimle savaşamamışlar. Onun için bizle anlaşmışlar. Osmanlı da öyle oldu son zamanda ama biz sonra birdik.
Anladım. Peki çok teşekkürler.
Yani böyle yani başka sıkıntı yok.
Müşteri geldi sanırım sana da.
Gelirler giderler.
<laughs> Peki ben e, sana şey diyeceğim.
Bereketli olsun. Yani evet.
E, Kosova'da yaşam nasıl? Biraz onu bize anlat. Mesela burada yaşamaktan mutlu musun?
Kosova es, eski Türkiye biraz mafya türü var şimdilik ama yavaş yavaş doğruluyoruz.
Evet.
İşte seçimler biraz daha demokratik oluyor. Yavaş yavaş çünkü savaştan çıktığımız için biraz sıkıntı ama gurbetçiler elhamdülillah çok var Almanya'da ayrı bir yerde. Onlar geldiğinde işte ticaretle uğraşan herkes e, nasıl diyeyim nasibini alıyor. Maalesef şey sağlık konusunda kötüyüz. Yani Türkiye'de mesela sağlık sigortası var, burada yok. Yani var da yok. Yani mecbur biraz sıkıntı.
Evet.
Yani her şeye para ödemen lazım. İlacı olsun her şey. Yani devlet onu karşılamıyor. Çünkü yeni devlet olduğu için. İşte sıkıntılarımız var. Normalde Kosova'nın bayrağı bu.
O bayrağı da biraz bize açıklayabilir misin?
İşte bunu biz istemedik çünkü böyle bir bayrak yok Arnavutlarda. Bizim en son işte gördüğün çift başlı kartal Arnavutların simgesidir. Ama Avrupa bunu yaptı. Niye? Multietnik dedi. Türk'ü var, Sırbı var, işte e, Çingenesi var. Hepsini altı tane yapmış ama Arnavut yok içinde. <laughs> İşte böyle bir şey yok işte Kosovalı diyor falan.
Onun içinde Arnavut yok mu?
Bizim yani bizim bayrağımız değil bu. Ama biz saygı duyuyoruz burada yaşadığımız.
Anladım.
Avrupa yaptı bunu. Bizim bayrağımız kartal ama bunu izin vermiyorlar. Çünkü biliyorlar ki birleşeceğiz hemen.
Evet. Şu simgeyi bir yapabilir misin?
<laughs> Aa, Arnavut şöyle.
Arnavut o şeyini. Hep görürdüm ben onu ya. Bu şekilde değil mi?
Bu Xhaka yapar, Shaqiri yapar, oyuncular da hepsi yani dünyada bu, bu bizim Plis. Abdülhamit zamanında İstanbul'da hepsi bununla geziyordu Arnavutlar. Bu bizim simgemiz. Arnavutların simgesi. Bir de çifteliya.
Bu Arna-, aynen Arnavutlara öz.
Çifteliya.
Yani Kartal görüyorsunuz, çok güzel şarkıları var. Yani bu ne anlatıyor? Bizim çok eski bir millet, en eski millet Balkan'da Arnavutlardır. Sonradan işte ayrılmışlar dinden ötürü, politika falan derken biz yani ortada kalmışız. Yani Balkan, biz volkandayız. Niye? Hem Avrupa var, Vatikan, hem diğer tarafta başka, başka kişiler var. Onun için biz çekmişiz ama tarihimizi unutmamışız. Niye inatçıyız? Sat, yani satmayız. Allah da bize veriyor. Yavaş yavaş küçük Arnavutluk var. Kosova bağımsız oldu. Makedonya olacak inşallah. Hepimiz bir olacak. O zaman başka bir şey olacak. İşte sizde Kazak var, Türkmen var. Nasıl varsa bizde de bizde aynı.
Evet.
Yani kökeni Türk. Onların, biz de Arnavutuz hepimiz yani. Ne köken, bizim tarihimiz de aynı.
Peki bize çok ilginç. Bütün Yugoslavya o Balkanların içindeyken bir tek Arnavutluk yoktu herhalde.
Yoktu ama işte bin dokuz yüz on üçte bağımsız oldu buradan. Ee, bir dakika göstereyim ben hangisi. Ee, İsmail şu abi. Şu mesela. Bak.
Evet.
Şu İsa Boletini başkomutan Kosova'dan Mitrovica şehrinden gidip Arnavutluğu kuruyor. <laughs> Düşünün yani öyle bir ayrımcılık yok.
Hmm. Mitrovica'ya gideceğim.
Yani buradan bağımsızlığı kuruyor çünkü kardeşiz. Yani aynı tarihe sahibiz.
Adem Yaşar değil mi bu da?
Adem Yaşari, Hamzi Yaşari, Şaban Yaşari. Babası bir de kardeşi.
Ya yazık, ben o olayı biliyorum abi. Şeyde.
kırk altı kişi şehit düşüyor.
Prekazi köyü değil mi o?
Evet, Prekazi e, silah götürerek hanımı şehit düşüyor. Yani korkarak değil. Biz çok savaşıyoruz ama biz kimseye savaşmayız. Onlar bize geldi, bize savaş açtı. Ama biz çocuk öldürmeyiz, kadın öldürmeyiz. Onların, onlar bize göre farklı. Onlar e, katliam yapıyor, biz yapmıyoruz. Biz savaşıyoruz.
Evet.
Varsa, varsa güçleri. Çünkü onlar yüz kişiye bir kişiye ancak Rus köpekleri işte. Ama bizde öyle bir şey yok. Biz askerle askerle savaşıyoruz. Yani tarihte biz Arnavutların e, katliam yaptığı bir yer bulamazsınız. Nerede okursanız okun öyle bir şey yok. Çünkü çünkü biz sadığız. Yani Hristiyan da olsa, önceden Hristiyandık, Ortodoks, sonra Müslüman olduktan sonra öyle bir şey yapmadık. İşte bu Trepça'dan çıkıyor bu değerli taşlar.
Ne taşı bunlar?
Bunlar Trepça'dan, sizde Zonguldak'ta var sanıyorum. Bunlar bizde Trepça'dan. beş yüz sene rezerve var. Evet, çok e, değerli yerler var ama keşfe, e, nasıl hala keşfedilmedi.
Hmm.
Çünkü yeni devlet olduğu için. Bir de maalesef bu turistleri getiren kişi kişiler e, biraz şeyde şeye bağlı, Rus Ruslara, işte Rusların anlattığı gibi anlatıyorlar. Öyle bir şey yok.
Anladım.
Dediğim gibi yani Prizren Büyük Arnavutluğun başkenti, düşünün. Yani o kadar değerli Bayraklı Cami var. Onun içerisinde üç yüz kişi yani İsmail Çemali e, mesela İstanbul'dan kalkıyor. otuz dört tane e, Ne diyorsunuz siz? Politikan, e, mecliste ne diyorsunuz?
E, milletvekili mi?
Milletvekili, otuz dört milletvekili son Osmanlı'da Arnavuttu İstanbul'da. Oradan kalkıyor başkandı İsmail Cemali. Şimdi kim başkansa mecliste, o zaman Arnavuttu İsmail Cemali. Oradan geliyor buraya. Buradan işte Küçük Arnavutluk kuruyorlar. Normalde Büyük Arnavutluk kurulacaktı ama izin verilmedi en azından, çünkü Osmanlı kabul etti dört vilayeti bütün, ama Avrupa kabul etmedi. Ama böyle nasıl diyeyim, e, kay-, onlar kaybetmek istedi ama kaybetmiyor. Çünkü biz Arnavutuz yani her, her, yani her geçen gün biz daha fazla yaklaşıyoruz. Çünkü onlar gavur. Bizim dilimizde gavur, Osmanlıca'da öyle.
Evet.
Çünkü onlar sonradan gelme. Normal yani biz onlara gitmemiş, onlar bize gelmişler ama biliyorlar ki kaçacaklar. Onun için de e, ajenteler olsun, şeyler olsun çok daha dikkatli olması lazım. Kosova hakkında konuş, konuşunca yani ne Türk ne Kosovalı diye bir millet yok. Arnavutuz burası. İşte görüyorsunuz şu mesela şu çifteliği Arnavutluk'ta da görürsünüz, Makedonya'da da görürsünüz. Çünkü aynı.
Evet.
Yani şu U Ç K'yi Makedonya'da da kuruttuk. Normalde Kos-, e, bu Kosova değil. E, Kosova Kurtuluş Ordusu yani Arnavutluk e, e, nasıl böyle? Kosova Kurtuluş Arnavutluk Ordusu normalde bütün Sırbistan'a bütün savaş açtık. Ama maalesef sadece Kosova bağımsız oldu doksan dokuzda ama Makedonya'da savaş oldu.
Evet.
Bütün herkes karşı çıktı. Biz
Yani Kosova ile Arnavutluk her an birleşebilir. Bunda hiç sürpriz yok artık benim kafamda ya.
yok ya, hiçbir şey yok. Zaten yol yakın. Buradan kırk dakika geçiyorsun.
Evet. <laughs>
Ama komünizm zamanında iş, işte Arnavutluk komünizm vardı kırk sene. Maalesef Enver Hoca diye bir pislik vardı. O camileri yıktırdı, kiliseleri yıktırdı. Bizi biraz ayırdı normal. Ama şimdi çekildi, demokrasi var dediğimiz demokrasi, en azından özgürlük var. Şimdi yavaş yavaş biz gidiyoruz, düğünler oluyor. Yavaş yavaş yine eskiye göre günler.
Buralarda düğün e, arabaları geçiyor. Kosova ve Arnavutluk bayrakları yan yana.
Yan yana bir de Kosova bayrağını çok kullanmazlar ama ha şimdi kullanıyorlar. Yani nasıl diyeyim, olsun en azından.
<laughs>
Normalde kartaldır yani. Hiçbir, çünkü Kartal'ı İstanbul'a da gitseniz, İzmir'e de gitseniz, nerede Arnavut varsa Kartal'ı gösterirseniz hemen biz buyuz derler.
Evet.
Bu Kosova'yı gösterirseniz ne bu Bosna mı derler? Çünkü bizde öyle bir bayrak yok ama sonradan oluşmuş. Yani işte görüyorsunuz giysiler aynı, polisler aynı, Tarih İskender Bey, işte bunlar şu mesela İlir, bizim atalarımız Şöyle bir kalkan kullanıyordu o zamanlardan.
Evet.
Yani tarihimiz aynı. Sadece yüz sene falan ayrıydık mecburi olarak. Ama yine biz biriz. Benim mesela dedemin babası bin dokuz yüz on ikide doğdu. İki savaşa katıldı. Arnavutluk Kosova birleşsin diye. Yani biz her zaman o idealdeyiz. Birleşelim, güçlenelim, öyle tarihi anlatalım. Çünkü tarih başka kişilerden yazılıyor. Yani tam bakılırsa Kosova ismi de Rusya'dan geliyor. Ki çok kötü bir şey. Bizim asıl e, ne diyebilirsiniz? Dardan, King of Dardania tarihte geçiyor. Kosova yok zaten, Arnavut. Yani bakarsanız Kosova da Rusya'dan gelme. O kadar bizi mahvetmek istemişler ama başaramadılar. Yine biz özümüze döndük, döneceğiz de. Kim isterse istesin, kim istemezse istemesin. Bizim topraklarımız. Allah bizi Arnavut olarak yarattı. Elhamdülillah çoğu Müslüman, Hristiyan da var. Onlara da karşı değiliz. Çünkü biz hep beraber yaşamıştık. Bizde öyle bir ayrımcılık yok. Arnavutsan sıkıntı yok burada. Türkiye'de de çok Arnavut var. Onun için mesela Türkiye'de Arnavut dediğinde yabancı saymıyor. Çünkü İstiklal Marşı yazmış adam. Mimar Sinan'ın kökeni Arnavut'tur mesela. Çok e, katkı vermişiz Osmanlı'ya. Bir de Arnavut kaldırımı ustalar buradan gelmişler. Onun için Ar- Arnavut kaldırımı deniliyor. İşte dedim ya, son mecliste otuz dört tane İstanbul plakası kadar bizim Arnavut kökenli parlamente insanlarımız vardı. O kadar değerliydik ama bizi böldüler. Irkçılık girdi.
Ya şey, iş böyle resmi devlet ilişkisi olunca böyle oluyor, evet.
Maalesef işte ondan ötürü oluyor. Bir de ırkçılık giriyor maalesef. Şimdi geliyor. Ben burada görüyorum. Türk'te, Türk'üm ben. Bana ne bu bundan? Ben de diyorum ki biz niye Çanakkale'ye gittik? O zaman biz de gitmeyelim. Biz de Mehmet Akif'i alalım. Ne olacak o zaman? Öyle bir şey olmaz. Biz ümmetçi olmamız lazım. Birbirimizi sevmemiz lazım. Onun için bizi yenememişler. Ama biz bir ayrıldık. Şimdi Gazze'de çocuklar ölüyor. Biz bakıyoruz, izliyoruz.
Maalesef, maalesef.
Niye? Çünkü bir değiliz. Gazze'nin ilk başbakanı Arnavut kökeni. Osmanlı'dan seçildi. Düşün yani, o kadar biz derine gidersek çok şeyler var ama arşivler açılması lazım. Onu herkese diyorum, Diyanet olsun. Kim gelirse gelsin arşivler açılsın Arnavutlar için. Dört vilayet nasıl yönetilmiş, insanları nasıl, burada nasıl göç etmişler, nasıl eziyet görmüşler burada gavurlara karşı ama yine pes etmemiştik. Ama tarih şimdi güçlülerden yana maalesef. Onlar nasıl yazıyorsa biz de öyle diyoruz. Ama normalde öyle değil. Yani herkes biliyor.
Evet.
Yani ne diyeyim başka, ne isterseniz var Kosova'nın.
Şey var, e, yalnız çok dikkat ediyorum. Kosova'da çok böyle Amerikan bayrağı var ya.
Var çünkü işte güçlü dedim ya. Şimdi en güçlü kim?
Yani evet, süper güç Amerika dünya.
Amerika'da son Kosova Savaşı'nda katkıyı verdi. Nasıl katkı verdi? Ad olarak mı verdi? Savaşta da NATO var. İşte Türkiye içinde de var. Türkiye'de de çok yardım etti. Mesela bir konuşması var. Ecevit mi kim vardı o zaman doksan dokuzda?
Ecevit mi?
O diyor ki Ee, Sırplar çağırıyor ama bunu kimse bilmez. Çünkü bu biraz radyodan, Alman bir, bak Alman radyosu bunu anlatıyor ama bunu kimse bilmez yani resmi olarak.
Anlat ya ne olur ya.
Alman radyosu diyor ki e, Ecevit demiş ki ya durun Sırplara ya da e, dokunduğunuz kadar Arnavut benim e, dokunduğunuz kişiler Arnavut. O Arnavut benim yüzde sekseni pilotlarımın Arnavut. Onları kaldırsam Belgrad diye bir yer kalmaz Sırbistan. Yani öyle bir gözdağı veriyor, bir de yardım ediyor tabii. Sonra Yunanistan'la da bir sıkıntımız vardı. Orada da çok Türkiye yardım ediyor. Ama bunlar e, çıkmıyor medyaya maalesef.
Ya zaten az önce duydum bak bunu kimse bilmez dedi bir tane şurada bir Türk bir abi anlattı.
Evet.
Ecevit zamanında zaten NATO'ya demiş ki siz girmeyeceksiniz ben gireceğim demiş.
Evet işte ben geleceğim. Benim yüzde sekseni Arnavutların pilot. Yani Türkiye'de yedi milyon Arnavut var.
Evet. Vay be ben bugün neler öğrendim ya.
Ama bir, bir de Kosova'da işte e, bizde mesela Türkçe dersi var.
<laughs>
Okula gidersen Türkçe dersi var. Türkiye'de Arnavutça dersi yok.
Ee, ana dil değil mi burada?
Ana dillerden bir tanesi.
Evet.
Türkiye'de de olması lazım. Türkiye'de okulda yok Arnavutça.
Tabii canım yani
Herkes herkes özgür. Yani ben Arnavutsam benim dilimi de öğreneceğim.
bütün diller güzeldir yani. Ben öyle bakarım.
Yani bütün işte ben diyorum ya, Mehmet Akif yedi dil bilmiş. Bir tanesi Arnavutça, bir tanesi Türkçe, bir tanesi Fransızca.
Evet.
Ne olursa olsun ama dil özgürlüğü olması lazım. Çünkü bizim kökenimiz Arnavut. Ama maalesef Türkiye'de yok. Biz bunu yaptık. Yine yine biz bir adım attık. Yani Türkiye'ye bir haberleri olsun. Orada da açılsın. Reise selamlar yani. Onu bir açsın yani.
<laughs>
Biz, biz zahmet Arnavutlar fazlayız orada. Okullar normal ama dedim ya, siz Arnavut diyorsunuz, sadece siz Arnavut diyorsunuz. Biz Şiptar diyoruz kendimize, Arnavutçası.
Evet.
Ama Arnavut ne demek? Dönmeyen, sözünde duran. Çok iyi bir söz. Sadece Arnavutlara öz, Osmanlı takmış o ismi. Onun için yani Türkiye'de de Arnavutça olması lazım. Yani bu
Yo ben olmasın demiyorum bak. Saygı duyuyorum bütün dillere.
saygı. Biz, biz saygı dursun.
Olsun olsun.
Git okullarda iki üç sınıf Türkçe var. Ama Türkçenin içinde de bir ders Arnavutça var.
Evet.
Arnavutçayı da öğreneceğim çünkü ana dili Arnavutça. Hepsi, hepsi Arnavutça konuşuyor. Türkiye'de de Arnavutça öğrensin, Türkçe de olsun. Sıkıntı yok. İki, iki dili öğrenir. İste, isteyen, istemeyen Türkçe'ye devam eder. İsteyen Arnavutça öğrensin. Yani niye? Çünkü biz biz düşman değiliz. Ama bizi düşman yaptılar. O başka bir şey.
Bir şeyi az önce söyledin ve ben bilmiyordum.
Evet.
Arnavut kaldırım böyle taş kaldırımları var ya hani.
Buna ustalar buradan geldi. Buradan yani buradan dediğim Arnavutluğun nasıl diyorsun aşağısından Korça'dan e, diye şehir var. Oradan İstanbul'a gidiyor ustalar, onları yaptırıyor. Onun için evet, onun için Arnavut kaldırımı ustaları var.
Arnavut taşı dediğimiz hikaye bu yani.
Peki bir şey daha soracağım. Biz Türkiye'de bir de Arnavut ciğeri deriz.
O bizim en, en e, fakir yemek. Normalde bizim o bizden ama başka hiçbir şey yoksa ciğer yeriz.
Ha, o da sizden değil mi?
Normalde biz her zaman kuzu, et, biz e, dolmamız mesela sizde yüzde doksan dokuz e, e, pirinçle oluyor, bizde yüzde doksan dokuz nokta dokuz etle oluyor. Dolması olsun, her şey sarması. Sizde salata, biz salata diyoruz. Siz yemek diyorsunuz, biz et. Yani doğuda sanıyorum daha fazla et kullanıyorlar sizde.
Evet.
Biz çok fazla kullanıyoruz. Her yerde et. Onun için biraz inatçıyız, biraz savaşçıyız. Onun için hiç yani hiç bıkmayız. Bizi kim saldırırsa saldırsın ama yine biz özümüze döneriz. Çünkü inatçıyız ama kimseye karşı nasıl diyeyim, onların topraklarına girmedik. Onlar bizim topraklarına girdi. Bu da çıkacak. Yavaş yavaş her şey çıkacak. Ama Türkiye'de yardımcı olması lazım tarihsel olarak. Normalde NATO var, K F O R var, Türk ordusu var. Burada yardım ediyor. Ama daha fazla olması lazım ilişkiler. Bir de Türk dememesi lazım birisinin. Buraya gelip Arnavut. Türkçe konuşuyorsa saygıdandır dedim, tarihsel olarak kalmış. Bir de küçük ülke olduğunca diğer dilleri konuşuyorsun. Afrika'da olduğu gibi Fransızca konuşuyor, anlıyor musun? Onlar biraz daha farklı ama öyle geliyor. Çünkü küçük toplum olduğunda diziler olsun, her şey olsun etkiliyor. Ama burada sadece e, İslam, İslam, e, İslam en azından İslam kardeşliği kalsın diye Türkçe konuşmuyorlar. Çünkü Arnavutça izin vermemişler. Bizi kaybetmek istemiş Sırbistan, Rusya, ajenteleri hepsi ama olmamış, olmayacak. Ne isterseniz sorun yani. Biz artistler çok Türkiye'de çıkıyor zaten. Futbolcular var. Hepsi yani Arnavut kökeni çok var orada. Kaybetmemiş. Biz orayı yurt bellemişiz. Ama onlar mesela bize saygı duymamışlar. Yeni devlet Arnavutça yok. Biraz daha fazla olması lazım. Onun için de reise söyleyeyim. O en azından ümmetçi anlar bunu dediğimi. Çünkü ırkçılığı bir kaybedelim. Irkçılık olduğu için biz konuşamıyoruz bile. Çünkü sen yanlış anlıyorsun, ben yanlış anlıyorum. Ben tarihimi anlatıyorum. Sen diyorsun, sen diyeceksin ki o hepsi bu Arnavut. Benim tarihim bu. Senin tarihin başkadır, benim tarihim. Balkan'daki tarih bu. İster kabul et, ister kabul etme. Tarih, yani nasıl dosyalar var. İşte Makedon'a git, Üsküp'e git, Arnavut'a sor. Büyük Arnavutluğun ilk başkenti kim? Üsküp diyecek. bin sekiz yüz yetmiş sekizde Prizren'dir. Prizren olmadı, Küçük Arnavutluk oldu. Yavaş yavaş ama olacak. Olacak. Niye? Çünkü kimseye haksızlık yapmadık. Onlar bize yaptı. Amerika dediğim gibi yardımcı oldu. Büyük devlet şimdilik, yani güçlü devlet dünyada. Onun için tanımış. Amerika Kosova'yı tanımış. Türkiye tanıdığı gibi bütün ülke, yüz iki ülke tanımış Kosova'yı.
Birisi de Amerika, onun için seviyoruz, kabul etmiş. Yani politik olarak kabul etmiş. Bizim de insanlarımız çok var Amerika'da, İsviçre'de, Almanya'da çok göç etmişler. İşte dedim ya bu e, nasıl diyeyim, buranın e, en değerli kişileri gurbetçiler. Çünkü gurbetçiler biz daha fazla, dışarıda daha fazlayız içeriye göre. Çünkü her zaman ya, ya savaş vardı, her elli sene savaş var. Yugoslavya vardı, pislikler gittiler. Şimdi yavaş yavaş, şimdi rahatlıyoruz ama daha, daha hiçbir şey olmadı.
Enver Hoca olayını biraz anlatabilir misin bana?
Komünisti, komünist dediğim
Ama e, Stalin'e çok benziyordu değil mi?
işte Stalin için ağladılar. O, o oraya kadar geldi çünkü bütün camileri, bütün e, kiliseleri yıktı.
Bu doğru bir şey değil zaten yani. Evet.
Zaten inanç olmazsa devleti de sevmez. Benim düşüncem.
Mesela Tito aynısını yapmadı değil mi?
Tito yaptı, o da yaptı. Burada ama o yavaş yavaş, dokunarak yaptı.
Anladım.
Nasıl yaptı? Mesela buradaki Hristiyan olsun Müslümanı peçeyle geziyordu.
Evet.
E, Müslüman da olsa peçeyle geziyordu. Onu çekti mesela. Ama bunu söylemezler. Yavaş yavaş birkaç özgürlük vermiş ama Allah'ın kadar tabii ki de değil.
Evet, ben onu çok duymadım ya.
Yani kestirmiş.
Ya Enver Hoca o kadar da hiç mesela...
Enver Hoca çok daha kötüydü. E, katiydi.
Evet.
Düşün yani bin cami yıktırmış, kiliseler yıktırmış, dinle alaka kalmamış. Bütün insanlar bütün insanlar daha yol yapıyordu. İşte savaşa, savaşacağız. Hiçbir savaş olmadı. Öyle bir aldattı milleti. Sadece ırkçılık işte. Sadece ırkçılık kazanamadı. Zaten kaybetti. Şimdi elhamdülillah İslam'da, Hristiyanlı'da herkes rahat yaşıyor Arnavutluk'ta. Kosova'da da oldu ama Kosova'da nasıl diyeyim yavaş yavaş söylenilmedi. Camiye giden kişileri hapse attılar, hocaları hapse attılar. İşte Arnavutluk'ta astılar, alimleri astılar. Burada asmadılar, hapise girdi ama hapiste de işkence gördüler. Komünizm olduğu gibi yani komünizm neredeyse kötüdür. Bizim asıl hedefimiz şeriat ama şeriat dediğimiz demokraside. Demokrasi nedir? Demokrasi en azından devletini seven, dinini seven kişiyi bence benim Muhammed olarak ismim Muhammed, ben onu tercih ederim. Ama ilk zaten ister istemez diğer dünyada Allah şeriatla seni soracak. Sen ister kabul et, ister kabul etme, ister insanlar korkuyor da şeriat demiyor. Şeriatta hiçbir şey yok. Osmanlı nasıl beş yüz sene? Abbasiler bin sene yönetmiş şeriatta. Yani öyle bir şey yok. Üniversiteler açmış Abbasiler zamanında. Bin alim çıkmış. O düşünün orada, o zaman Avrupa'da bir şey yok. Onlar üniversite açmış. Yani İnsanlara bakmamak lazım. Şeriat ne demek? Allah'ın kanunları. İşte Allah'ın kanunlarını sen yasaklıyorsan o zaman ben onu kabul etmiyorum. Demokrasi de olsa ne olsa bana karışamaz. O benim özgürlüğüm. Ama Müslümanlar zayıfız. Irkçılık girmiş, Fransızlar başarmış onu maalesef, İngilizler, ama biz hala inanıyoruz. Biz hala onlara inanıyoruz. Onlar gibi giyiniyoruz. Da, Türkiye'de de gördüm. Herkes kaybetmiş insanlığını. Yani böyle abi. Benim düşüncem böyle.
Peki Muhammed, e, çok çok teşekkür ediyorum ya değerli bilgilerin için.
Yani rica ederim.
Bir video buna yapacağız. Bütün Arnavutluk izlesin, tamam mı? İzlemesini sağla.
Tamam, inşallah. İnşallah.
Hadi bakalım. Kendine iyi bak.
Memnun oldum ben de. Eyvallah.